Ali Rıza kahvaltı hazır oğlum hadi.
Annem börek yaptı abi, yıkılıyor. Yemin ederim o kadar güzel olmuş ki.
Oy benim canım.
Ya ne kadar azıcık yapmış annem, görmüyor musunuz zaten?
Ali Rıza koş, gidiyor börekler.
Koş Ali Rıza.
Kime yetecek zaten?
Oğlum daha bir tepsi daha var. Ya şunu tut. Ali Rıza hadi oğlum. Oğlum yiyin, yiyin işte ne güzel yiyin. Karnınızı güzel doyurun. Hadi oğlum gel.
Abi.
Oh.
Ali Rıza.
Günaydın Ferit, gel. Dün duramamışsın durakta.
Ya işte birden olmuyor. Yavaş yavaş alışacağım.
Ne bu?
Bunları sat. Osman abi olan borcumuzu öde.
Olmaz öyle şey.
Ali Rıza, yardımcı olamıyorum. Bari yük olmayayım.
Bunlar Nihan'a takılan takılar Ferit. Nasıl satayım ben bunları? Elim varmaz.
Ali Rıza, bak sen benim gibi bir başına değilsin. Annen var, kardeşin var. Ekmek teknen elden giderse bu evde tencere nasıl kaynayacak? Ha?
Sen bir toparla, bir yanımda dur. Bize araba mı yok oğlum? Biz ekmeğimizi taştan çıkarırız. Sen yeter ki yanımda dur.
Evet abiler, çaylarımız.
Eyvallah Ramço, sağ ol.
Afiyet olsun Hasan abicim.
Akşam dolandım sanayi. Ortalıkta bir şey göremedim. Eğer oradalarsa bile belli ki arabayı Zula'ya bir yere çekmişler.
Belki de orada değiller Hasan abi. Fatih, sen gruba bir daha yaz. Belki gündüzcüler görmemiştir.
Sabah tekrar yazdım ama şimdi yine bir tıklarım ha.
Hadi bakalım.
Telefon içeride dur.
Arıza, arkadaşlarla aramızda bu kadar toplayabildik. Bunu verelim. Üstünü sonra tamamlayacağız deriz.
Abi eksik olmayın. Ama kabul etmezler biliyorum. Sağ ol.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Mehmet, gel.
Aleykümselam gel.
Gel, gel otur.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Neye karar verdin Ali Rıza?
Mehmet ben parayı toparlayamadım.
Mehmet, bak burada 2500 lira para var. Bunu al, üstünü sonra tamamlarız.
Ben dün son sözümü söyledim Hasan abi. Kusura bakmayın.
Eyvallah. Hakkınızı helal edin. Babana da söyle. Her şey için sağ olsun.
Eyvallah.
Mehmet, hayırdır? Ya borcumuzu 2-3 gün geciktirdik diye yakışıyor mu size şu yaptığınız? Ne kadar borcumuz?
Enişte. Hallettik artık. Sen karışma gel. Gel otur.
Ya ne demek Ali Rıza? Aileyiz oğlum biz. Benim başım sıkışsa sen bana yardım etmeyecek misin? Ayıp oluyor kayınço. Ne kadar borcumuz?
8.000.
Al bunu. Daha da uzatmayın. Bundan sonra da bir şey olursa bana geleceksin, tamam? Bu ailenin büyüğü benim. Ali Rıza amcanını sıkmayın.
Allah bereket versin. Hayırlı işler.
Ramço.
Buyur enişte.
Bir çayını içelim ya.
Hemen enişte. Hemen geliyor.
Enişte sen yanında bu kadar parayla mı geziyorsun? Nereden çıktı?
Vergi ödeyecektim. De hallederim ben, sorun yok ya. Ali Rıza, sen de bu işleri bırak. Ekmeğinin peşinde koş.
Efendim Halide. Duraktayım tabii.
Hasan abi, siz de bu çocuğu rahat bırakın. İşine gücüne baksın.
Rasim, 40 yılda bir hayrın dokundu. Onu da milletin burnundan getirme. Tamam mı? Delikanlı ol.
Çok ihtiyaç sahibi kızımız var Rukiye Hanımcığım. Ay, hepsi de yepyeni. Kızlar çok sevinecek. Çok da şirinler.
Nihat'ımız çok zevkliydi. 3-5 kuruş parasıyla bir şeyler alır kendine yakıştırmasını bilirdi.
Mahkemeden salıverildiğini öğrenince çok şaşırdık. Çok da üzüldük. Kızcağızı düğün gününde vuran eli kanlı katil cezasız kalacak. Olacak iş mi?
Gülşen abla.
Kimse üzülmesin. İlahi adalet yakasını bırakmayacaktır. Rabbim hesabını tek tek soracak.
Ben artık kalkayım. Derneğe gitmeden önce birkaç yere daha uğrayacağım.
Selametle.
Ben sizi geçireyim.
Gerçekten çok üzüldüm. Boş bulundum. Sizi de üzmüş oldum.
Önemli değil Gülşen abla, tamam.
Kusura bakmayın tekrar tekrar.
Annem evde mi?
Evde yukarıda.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Üzgünüm tekrar tekrar. Görüşürüz kızım.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Hoşça kal.
Gel aşkım.
Kaç para verdin Osman Efendi'ye?
Allah aşkına anne, ben para için mi söylüyorum? Ali Rıza için endişeleniyorum. Ya bugüne kadar bir kuruş hesabını aksatmayan adamın düştüğü hale bak. Ben araya girmesem alıyorlardı bugün taksi altında.
O kadar emeği var Ali Rıza'nın. 3-5 gün bekleyememiş mi o da yani? Ayıp.
Ne 3-5 gün Emine? Sabrı taşmış adam buraya kadar gelmiş. Anne, sen Ali Rıza'yı bir çek konuş. İşine gücüne baksın. Ben oradayken bugün o kız aradı yine.
Hangi kız?
Doktor olan, o düğüne gelen.
Hı. Kapıdan kovdum. Kardeşimin peşini bırak dedim. Yüzsüzlüğe bak.
Mevzu bu değil Emine. Bizim Ali Rıza'yı zapturapt altına almamız lazım. Böyle devam ederse, ya Allah korusun bir bela gelecek başına.
Böyle devam etmeyecek, sen merak etme. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Ne yapacaksın anne?